Ya şu benim ortak iş yaptığım adamlara bak ya.
Ya tamam abi ya. Bir iş kazası olmuş diye düşünemez miyiz ya?
Evet. Fazıl babam da inanmadı zaten. O plan baştan suya düştü.
Ne alakası var ya? Süper bir fikirdi bir kere.
Ya Cemal, Allah aşkına şu anda lütfen birazcık elmasa odaklanabilir miyiz? Ya ben yılların minnoş geliniyim. Hadi bu kız da artık yani bu evin bir gelini ama o...
Ay evet ya. O sinsice içimize sızmaya çalışan biri.
Sinsi. Dış mihrak.
Ay belli. Çok belli. Bu kadından babamı ayıramayacağız. Bu nikah kıyılacak belli oldu. Ya en azından servetlerimizi korumanın bir yolunu bulalım. Ne, ne, kaş göz yapıyorsun ne var? Ne oldu?
Biliyorum. Beni istemiyorsunuz, sevmiyorsunuz da, ailenize de layık görmüyorsunuz. Bunların hepsini kabul ediyorum. Da bu servet koruma da ne? Ha? Benim böyle bir talebim mi oldu sizde?
Canım, senin bir şeyleri talep etmene zaten gerek yok. Babamla evlendiğin zaman zaten sen otomatikman olaraktan mirasçı olacaksın.
Ya siz ne vicdansızsınız ya. Ben burada namusumun derdine düşmüşüm. Sokağa çıkamıyorum. El alem beni konuşuyor. Ben bu servetimi düşüneceğim.
Ya bırak be. Sanki Fazıl babamla parası için evlenmiyormuşsun gibi davranma bize.
Ama yeter bu hakaretleriniz ya. Bana da yazık. Hah, hepiniz buradayken söylüyorum işte. Benim sizden bir beklentim yok. Paranız da pulunuzsa sizin olsun.
Ne oldu abi, niye gülüyorsun?
Görmüyor musun la? Bir beklentisi yokmuş. E o zaman bu işi resmiyete dökmek lazım, öyle değil mi?
Şuna bak ya. Kızımın defterini unuttum.